Hı.
İçine.
Bu.
Ayaz tut ekmeği.
Bu mu?
Evet, al bir tane.
O zaman ben yapmadım.
Bekle, sen de marul koyacaksın. Koy içine. Ayaz bir tane, Poyraz bir tane marul koy. Bak bunlardan al bir tane. Koy içine. Tamam. Şimdi birazcık ketçapla sıkalım.
Çok güzel olacak.
Tamam, kapat bakalım.
Çok güzel bir hamburger.
Tamam, bu tamamdır. Şimdi ikincisine geçelim.
Ne oldu? Köfteni. Ha?
Tamam. Koy bakalım köfte.
Aha.
Aferin. Poyraz marul. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Ama ama burada ketçap vardı dilime. Ben yaptım.
Tamam, kapat bakalım.
Aa, yandı.
Tamam. Şimdi sıra üçüncüde. Onu da ver bakalım. Aç bakalım.
Aç.
Bekle.
Ketçap ve
Tamam. Koy bakalım. Marulcu, marulcu başı. Poyraz. <laughs>
Ben etinci dedim.
Koy bakalım.
Ben etinci. Ben eticiyim.
Evet. Kapat bakalım. Hamburger başı.
Eticiyim. Ben de.
Tamam, bir tane daha aç Ayaz.
Nasıl?